Durur mu lan o? Anam fısladı, elimize fısladı. Hayır, gideri yapıyorsun sağa, eğimi veriyorsun sola. Böyle bir salakça bir şey olabilir mi? Evet. Meyhaneci sarhoşum bu gece, aşığım aşık çal bu gece. Tak etti canıma yalnız her gece. İçiyoruz yine bu gece. Oh. Çamaşır suyu kafası şimdi geldi. Yok bakın. Cillop. Sıkıntı yok. Bundan sonra evlere temizliğe de gideceğim. Şimdi duvarları silmem lazım. Peki bu duvarları silerken Domestos mu? Cif etkili temizlik mi? Yüzey temizleyici mi? Hijyen diyor. Bence Domestos. Bununla girelim biz abi. Malzemeyi biraz bol kullanıyorum. Sıkıntı olmasın diye. Evet. Gel gelelim ilk önce işin banyo kısmından başlamak lazım. İçiyorum her gece. Her gece başka eğlence. İçiyorum gönlümce. Hayat güzel sevince.
Patlat bir şarkı, koy bir kadeh, içiyoruz yine bu gece. Her şeyi boş ver, çal bu gece, içiyoruz yine bu gece.
Öyle temizliyorum ya. Bu kadar izlemenize gerek yok. <laughs> Tam olarak ne olduğunu. Tuvaleti ben bir kendi haline bıraktım. Oraları temizledikten sonra. Gördüğümüz gibi hop. Boyamız güzel güzel. Bunu buraları artık boyuyoruz.
Boya izleteceğim size manyak gibi böyle. <laughs> Emre'nin aklına bir fikir geldi. Dedi ki sapına dedi GoPro'yu koyalım dedi. <laughs> Eksperimental, deneysel yani boya izlesinler dedi. Ben dedim ki ben bunu izleyicime yapamam.
Niye iş makinesi izlemeyi seviyorum yani.
<laughs> İş makinesi izlemek gibi değil mi? Bunu izliyoruz.
Bak bak görürsün.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bir iş makinesi YouTube kanalı açsak bence yürürüz ha.
Oğlum şey olmuş bir ara çıktıydı o kepçe izle mi ne diye bir site.
Sürekli iş makinesi.
İnşaat makinesi çalışıyor, video dönüyor devamlı.
Çok mantıklı. Live stream inşaat makinesi. Canlı yayın. Hı. Yani olacak olacak. Bakın buraları da böyle kırmızı, siyah. Bir şeyler <laughs> yapıyoruz burada. Acayip işler olacak burada. Çok güzel olacak beyler. Umudumuzu yitirmeyelim. <laughs> Çok eğleniyoruz şu an. Tuvaletten kurtuldum çünkü.
Ne oldu?
Birinci kat. O yüzden böyle Emre de boruları boyuyor. Bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz ama siyah. O işte bordo vişne çürüğü gibi. Borular öyle bir kontrast yaratmak açısından vişne çürüğü. Buralar gri olacak. Burada tekrar siyah olacak. Bu oda bu şekil. Bir tane kanepe buldum bir yerden. İnşallah rengi uygundur. Ne renk gelse buraya uymaz mesela?
Uymaz.
Ha.
Yeşil, sarı falan olsa olmaz da.
Sarı olur ama. Yani tam ama böyle pastel sarı bence yer de.
Ha.
Öyle bir odaya Tabii.
Ama geleceğini hiç zannetmiyorum. Olmadı kapatırız.
Ha.
Kumaşını değiştiririz falan.
Tabii tabii. Ahıyoruz ya. Öyle. Boyama işlemleri devam ediyor şu anda. Emre'ye de teşekkür ederiz. Şimdi kabaları ben yapıyorum. Detayları Emre yapıyor. Neden? Bakın adamın çalışma şekline bakın. Bak bak. İnanılmaz. Adeta bir fingering master. <laughs> Yani boya bazında. <laughs> Ya şu an aklıma çok pis şeyler geldi ama hiçbirini söylemeyeceğim. Çıptık bastık çıptık çıptık.
Psikodelik bir ev yapıyor. Psycho-imoloji. İmo biraz siyah ve bordo biraz şey oldu böyle. Sanki sürekli evin içinde Cannibal Corpse çalacak ve biz hani <laughs> kedi kesecekmişiz gibi.
Tabii.
Abi.
Aslında kanlar belli olmasın diye yani.
Tabii pentagramı da nereye? Şuraya da bir pentagram koyarız. <laughs> Ya hatta heartagram koyalım. Ve evin içinde sürekli gay gibi him çalsın. <laughs> Kapı zili şey olsun. Loves the funeral of... Neydi sözlerini hatırlamıyorum da o çalsın böyle kapıda. Funeral of Heart. Funeral Heart. Of Heart. Funeral bir şeyler neyse. O çalsın böyle gay gay. Olabilir. Bence bir şey geldi aklıma benim.
Ha.
Gri'nin üstüne pembe dedik ya. Ha şu rengi dedik ya, pembe değil de.
Evet. Fırça darbesi şeyi.
Şey olarak evet. Onlar ne olmalı biliyor musun bence? Neon sarı ya da neon yeşil.
Olur. Yapalım, ne olur. Beğenmedik bir daha griye boyarız.
Fosforlu böyle. Sprey boyayla. Grafitici, iyi bir grafiti sanatçısı arıyoruz bu arada. Bir yere grafiti yaptıracağım odanın içinde, evin içinde. Böyle de bir <laughs> kafalar. Cık tıkı pastıkı cık tıkı pastıkı. Gidelim. Ben şu odayı boyayayım. Emre kardeşim dur durak dinlemeden vermeden yapıştırıyor boyuyor ya boyuna. Vallahi böyle işte ev şey. Aklımda sürekli şu şarkı çalıyor bu boya esnasında. Bon Jovi'nin Always klibi var ya böyle. Herif resim çiziyor sonra kızı aldatıyor falan.
Ha.
Nedense öyle bir ambiyans var ama ikimiz de %10 kilo üzeri erkekler olduğumuz için bana neden o şarkı aklımda bilmiyorum. Neyse. Aa, buranın da bir duvarı kırmızı. Geri kalan üçünü griye boyayacağım. Tamam, beyaz kalacak. Bunlar kırmızı olacak tekrar buralar. Ancak şöyle bir şeye karar verdik. Orayı sonra göstereceğim. Çok güzel oldu tuvaletim. Büyük siyah beyaz fotoğraflar yapacağız. Yani böyle kırmızı kalmayacak olduğu gibi. Şu an biraz daha fazla geliyor. Siz de öyle hissediyorsunuzdur eminim ama buraya büyük böyle siyah beyaz fotoğraflar, fotobloklar gelecek ve duvara böyle bir sürü bir şey asacağım. Yani sürekli böyle o kalabalık böyle İngiliz pub, English pub <laughs> şeklinde. Hani olur ya kalabalık duvarları olan publar olur ya. O şekilde bir duvar olacak burası. Geri kalanında da o şekilde devam edeceğiz. Güzel olacak. Bitmiş halinde zaten görürsünüz. Sonuçta evim olduğu için her yerini göreceksiniz yani. Size artık tuvaletimin sıçılabilir olduğunu göstermek istiyorum. Klozet kapağını da taktıktan sonra ben şimdi ayağımla bastığım için biraz pis oldu ama bir daha sileceğim. Enfes. Bir de buraları boyadık mı? Siyah boyayayım diyorum. Buraları.
Güzel olacak, güzel. Tek korkum var. Bu tekrar taşıyacak bir gün. <laughs> O gün işte çok sıkıntı olacak. O yüzden apartman yönetimiyle görüşeceğim ve şey yapsınlar istiyorum. O dışarıda da çekecek konuştuk. Onu da bir çeksinler dışarıdan da hesabı. Çünkü yerleştikten sonra taşması hiç hoşuma gitmez. Ben mutlu olmam o zaman ya. O kadar da boyadı gittik. Kirası da uygun. Başka, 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 başka ne var ne yok şimdilik öyle. Güzel olacak. Devam edelim. Şu avizeyi söktüm. Kung Fu Panda cilala parlat. Evet aynen böyle. Haydi. <laughs> Kung Fu Panda yetiştiriyoruz burada. Buradan salacağız. Hoppa. Nasıl da boyuyor. Hiç yorulmadı adam. Sabahtan beri mola vermiyor. Ben yine sigaraya migaraya duruyorum. Bu yardırıyor. Bak bak hareketlere bak bak. Bak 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 bak. Oo. Hop. Yapıştır. Boya gelsin. <laughs> Çok ergen bir ev olacak burası. <laughs> Hiç 30 yaşında bir adam evine benzemeyecek gibi geliyor bana ama öyle.
Orta yaş krizine mi girdin acaba?
He? Ben mi?
Orta yaş krizine mi girdin hani?
Orta yaş... Aa, antropoza mı girdim lan ben acaba?
Genç kalmam lazım.
Ondan mı oldu? Erken antropoz olabilir biliyor musun? Arkadaşlar hastalığımın tespitini şu anda koymuş bulunmaktayız. Erken antropoz. Kesinlikle erken antropoza girdim. İnanılmaz. Güzel bir ev olur mu bilmem ama çok güzel bir bar olacağı kesin. <laughs> Pub olacak. Bak Emre'ye bak nasıl boyuyor. Bak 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 bak. Oo. Fenasın kardeşim. Veriyorum gazı, veriyorum gazı, çalıştırıyorum burada Emre'yi. Evet şu an galiba evin ilk kakasını yapacağım. O kadar temizledik, üstüne yapmazsak ayıp olur. Sizinle bu anı paylaşmak aslında isterim. Yani sonuçta bir şey görünmüyor. <laughs> Şöyle dururdum. Evet konuşurduk ama buna sanırım ne siz hazırsınız. Ya ben hazırım. Ben çekerim de siz hazır değilsiniz diye düşündüğümden dolayı o anı sizinle paylaşmıyorum. Termostatımız iddiaya göre çalışıyor. Bakalım sıcak suyumuz var mı? Açtık bıraktık. O sıcak suyumuz var. Güzel ama bir iddiasız dökülüyor bu duş. Yani biraz daha akması lazım sanki. Foşur foşur da yıkanabilelim yani, değil mi? Mantıken. Neyse ona bakarız. Bir taziksiz. Ama en azından sıcak su var. Güzel. Klozet kapağı.
Diyor, denemek için bir siyah vurdum buraya da ama nasıl olacak acaba bilmiyorum. Siyah siyah her yer siyah. Depresyona gireceğiz burada. Girilmiyor, sıkıntı yok. Ben daha önce denedim. Termostatı buradan şöyle yapayım bakalım. Kapadım ya, inanılmaz. Bakayım. Bunun içi su dolu sanırım. Öyle bir şeyler. Burada bunun sigortası var, onu kapatayım. Heh. Buraları da yapacağız. Hep yapacağız. Buralar biraz kötü duruyor şuralar falan. Oralara da bir şey var, bir şey gibi şeyler. Işığı şimdilik şöyle <laughs> böyle bir şey var şimdilik burada. Güzel olacak, güzel. Çıktı çıktı bak, Heineken şişesinden Moto Vespa var. Emre var, ben varım. Öyle yani. Evet, birinci günün sonuna geldik. Bugün daha fazla boya işi yapmayacağız. Emre'ye çok teşekkür ediyoruz. İşin yarısından çoğunu yaptı kendisi ama ben de tuvalet temizledim. Çok <laughs> önemli değil çünkü.
Boktan kısmı sendeydi.
Teklif ettim, istiyorsan dedim sen tuvalet temizle. Yok dedi, ben boyarım. Yalnız şaka maka boruları falan çok iyi boyadın ha orada. Güzel görünüyorlar yani.
Beklediğimden iyi oldu.
Detayları güzel yaptı. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Normalde bunu çok kızarak söylerdim ama dediler ki izleyicine kötü davranıyorsun. Hiç alakası yok halbuki, öyle hissediyor musunuz? Bence hissetmiyor olmanız gerekiyor. Şu an buna çektiğim şeyleri Snap'te atıyorum aynı zamanda. Ev vlogu, ev vlogu, ev vlogu dedi insanlar. Ben de dedim tabii ki de keyifle ara ara kamerayı açar bir şeyler anlatırım. Adam diyor ki tavana niye siyah boyadın aman diyor.
Hemen.
Hemen anında.
Anında cevap.
Lan sana ne?
Sanki adamın gece evine girip de tavanını siyah boyamışız gibi.
Hayır, sana ne abi zaten çok saçma değil mi yani? Adam artık evime karışıyor yani. Bu olacak gibi değil. Ya yapmayın arkadaşlar. Kızıyorum ben. Sonra sıkıntı oluyor. Kızıyorum sonra bir daha ev vloguna oluyor yani. Sıkıntı oluyor. Bugünlük böyle oldu. Siz bunu muhtemelen haftaya falan izlersiniz. Bu hafta içinde yetiştirmeye çalışırım. Yarın da bir şeyler yapacağız. Griler gelecek, bir şeyler gelecek. Mutfağın rengine daha karar veremedik. Mutfak, banyoyu da siyah. Bilmiyorum, şöyle bir deneme siyahı attım. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Yatak odası şimdilik bu durumda. Burası tek duvar sadece kırmızı olacak. İkinci katı da atılacak zaten. Tavan da bayağı yüksek ha. Buralar gri olacak. Tabi bu arada şey çok önemli. Bu evin bitmiş hali kesinlikle değil. Sadece boyayla kalmayacağız. Bu evin içine çok güzel görseller, fotoğraflar, efendime söyleyeyim bilmem neler, zartlar, zurtlar falan ateş edeceğiz yani, öyle düşünün.
O yüzden şimdi böyle baktığın zaman sanki bir pub, kötü bir pub şey gibi. Ankara'da şey vardı.
Necima.
Necima. Ha, şu an kötü Necima gibi duruyor. <laughs> Şu an Necima gibi duruyor. Ankaralılar bilir Necima'yı ama öyle durmayacak. Güzel duracak. Ben severim. Neyse kapatalım, ben uyuyacağım o arada. Kendinize iyi bakın. Evet, boyaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Emre yok. Siyahları ikinciye atacağım. Yatağım çok güzel oldu. Şu an burada çok mutluyum açıkçası. O şekilde tuvaletim de temiz. Her şey çok güzel. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çılgın. Hadi oradan. Seni çılgın, seni çılgın. Hadi oradan. Ne vücut ölçülerin, ne masum güzelliğin beni hiç mi hiç alakadar etmiyor. Sandım bu söylediklerimin hepsi yalan. Bana bir bakıp Murat diyen karıyı ben ne yapayım ya? <laughs> Murat diyormuş bana bakıp. <laughs> Cinayet sebebi. Sığmadık ya da. Böyle gözüm de görmüyor ya. Şuralar biraz ikinci kata ihtiyacı var gibi. Boya az kaldı, yama yapar gibi yapıyorum biraz olsun. Oy senin eşek gözlerine kurban oldum. Ne de güzel bakıyorsun oy sürmeli sürmeli. Dünyanın en güzel gözleri eşeklerdedir. Sana yaptığım onca iltifat hep bu nedenledir. Bu da olduğu kadar olsun ya. Çok sıkıldım ikinci kat atmaktan. Çok sıkıcı bir şey yani. Neyse. <clears throat> Yani çok bir şey boyayamadım. Yani işten çıktım, oyalana oyalana işte biraz sigara iç, cipsi, kola iç falan derken şuralara boyanın yettiği kadar ikinci kata attım. Buralara biraz ikinci kat attım falan fıstık. Ondan sonra şuraya bir şöyle bir ikinci kat boyaya attım. Saatte 11 falan oldu zaten. İşte çalış gel burada boya yap. İster istemez biraz yordu. Ha, mutfağım bu arada ampul takmadan önce hiç şey yapmamıştım. Göstermemiştim size. Burası da mutfağım. Aslında gayet güzel. Dolaplar falan yeni yani. Hani hiç tatava yok, sıkıntı yok. Hoş. Burayı da bir başka bir renge boyayacağım. Burayı siyah ya da kırmızı istemiyorum. Onu buluruz. Rengi şimdilik tabii Boya zımbırtısı buralar falan fıstık. Ayakkabı. Neyse. Ben esas bu mutfağa neden geldim? Biraz da şu yüzden geldim. Neden gelmiş olabilirim? Şöyle. <laughs> Artık yoruldum galiba biraz. Ondan çok düzgün cümleler kuramıyorum falan diyormuşum. Hayır, her zaman çok düzgün cümleler kurabilirim. Önemli olan bu değil. Bugün daha önce de söylediğim gibi bu yatakta vlog videosunu koydum. Altına çok güzel yorumlar attınız beyler. Hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Bazılarına eyvallah teşekkür ederim falan gibi cevaplar attım. Hepsine veremiyorum. Kusura bakmayın. Hani bu çok yoğun ilgi var, hepsine veremiyorum gibi falan düşünmeyelim bunu. Hani ben de insanım. <laughs> Biraz yoruluyorum çünkü. Bildiğiniz üzere bana mesaj atanlar bilir. Ya da bunu söylemeyeceğim ya. Bunu söyleyince şimdi artacaktır. <laughs> Ya da söyleyeyim artık bu saatten sonra. Elimden geldiği kadar bana Facebook'tan gelen bütün mesajlara cevap veriyorum. Bütün yorumları teker teker okuyorum. Hiçbir sıkıntı olmasın. Hepinizinkini çok okudum. <laughs> Çok okudum ne ya? Hepinizinkini çok okudum. Öyle değil. Herkesin yorumlarını okuyorum. Buradan toptan çok teşekkür ediyorum iyi dilekleriniz için. Çok sağ olun. Çok var olun. Çok keyfim yerinde bu arada. Onu söylemek istiyorum. Gerçekten yerimde. Bir hüzün var sürekli. O benim kendi karakterimden kaynaklı bir durum. Evde işte genel bildiğiniz, izlediğiniz şeyler var. İzlemediğiniz şeyler de oluyor tabii ki hayatımda. Oh. Uyuyayım ben. Yarın da işe gideyim. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu tarz vloglar bir süre sonra belki sizi sıkabilir. Bunun farkındayım. Elimden geldiği kadar şu evi falan hallettiğimde hafta sonları İstanbul gezisi yapacağım. Hani kahretsin ben gidiyorum İstanbul yaparız. Yapmadık çünkü İstanbul'da gezilesi bir şehir. Aynı Roma'yı gezdiğimiz gibi, işte Atina'yı gezdiğimiz gibi bir kahretsin ben gidiyorum İstanbul serisi düşünüyorum. Onu yapacağız. Yakın zamanda yapacağız. Yani bu günlük vlogun dışında bir şeyler yapmam lazım. Çünkü benim kanalımın olayı o yani. Hani günlük de böyle gidiyor hani hesabı. Siz de sevdiğiniz dizi gibi. Tuğrul'un İstanbul macerası fena değil. Onun dışında birkaç yola gitme olasılığım var. Ufak ufak ama yani minik minik büyük bir tura çıkamayacağız muhtemelen bu yazda. Kusura bakmayın. Ama tabii zaman neyi gösterir onu da bilemeyiz. Kısa kısa yollar olacak. Edirne falan yakın, oraya gideyim diyorum. Onu yaparız. Başka evim <laughs> keşke konuşabilsem değil mi? Evim ofisime çok yakın olduğu için ofise artık yürüyerek gidip geliyorum. Bu arada bu evi çok sevmemin sebeplerinden biri işime yürüyerek gidip gelebiliyorum. İstanbul'da iş yerine yürüyerek gidip gelebilmek lüks. Bak büyük lüks. Hani Acayip büyük bir lüks yani. Çıkıyorum 15 dakikada evime yürüyorum. O yüzden bu ev güzel bir ev. Kirası da çok uygun. O yüzden burayı güzel bir ev haline zaten getiriyorum gördüğünüz üzere. Bitmiş halinde gezeceksiniz. Hiç sıkıntı yok. Ne diyordum ya? Ha, tamam, <laughs> şimdi buldum. İşte bu yüzdendir ki motovloglar biraz azaldı. Bu ara azalacak ama her zaman dediğim gibi motovlog yerinde, motovlog varsa var, yoksa yok. Bu kanalda her şey var. Motor incelemeleri de gelecek. Green screen'ler de gelecek. Ya gelecek de gelecek işte. Ekran kartım bozulmuş. Bir ekran kartı almam lazım. Onu alınca bilgisayarımı da kuracağım. Şimdi bilgisayarım yok. O zaman yok. Aha, bilgisayar oyunu oynamayı özledim ya böyle. Onu oynayacağım. Şu masa şurada. Neyse abi, iyi geceler. Ne konuştum ben az önce? <laughs> Boya mı kafa yapıyor acaba? Hayır, kafam gayet ayık, normalim. Çoğu zaman ayığım. Bu kameranın karşısında zaten kafam güzelken çok az çıkmışımdır yani. O da keyifli tadında. Güzel, minik. Hadi siz de uyuyun artık, geç oldu. O da neyse. Haydi bay bay.